Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Neredeyiz? Skins V I P'deyiz. Güzel bir kasa açılımı yapacağız ama kasa açılımına geçmeden önce size söylemem gereken bir çekiliş var. Bu çekilişe gelip katılabilirsiniz. Burada aykuri kodunu girdiğiniz zaman, aykuri kodunu girdiğiniz zaman değil, buraya aykuri yazdığınız zaman arama kısmında, giveaways kısmında bir çekiliş var. Burada join now dediğiniz zaman size, e, beş kişinin katılabildiği bir çekiliş olduğunu görüyorsunuz. beş kişi, her kişi on bir dolar topla, yani on dolar yatırdığınız zaman o bonusla beraber on bir dolar yüklemiş olacak. E, buradaki çekilişe katılabiliyorsunuz. Benim kodumla beraber yatırmanız şart bu çekilişe katılmak için. Beş kişi katılıyor, yani yüzde yirmi şansınız olacak. Ayrıca yüklediğiniz bakiyeyle de gelip burada istediğiniz, dilediğiniz gibi kasa açıp hesabınıza çıkardığınız itemleri çekebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım size. Nereden para yatırabilirsiniz? Burada use kod kısmında, burada creator kod kısmında aykuri kodunu girebilirsiniz veya burada direkt deposit kısmından, e, benim kodumu girip altından da, e, yatırımınızı yapabilirsiniz. Türkiye için olan ödeme yöntemini seçmeyi unutmayın diyorum ve, e, kasaya geçelim. Bakalım şimdi buradaki kasalardan, e, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hangi kasalardan açabilirsiniz? Mesela şu kasadan çok güzel droplar almıştık ama buradaki kasalar, şu Asiimov kasasına bakayım mesela. otuz altı dolarlık bir kasa. İçindeki, e, droplar, şans oranları bunlar. E, görüyorsunuz. Mesela bundan üçlü açarak başlayayım. yüz seksen tane de buradaki bonustan veriyor. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Bayağı kötü geldi burası. yüz sekiz dolardan yirmi altı dolar. Bayağı kötü geldi. Bundan bir tane daha açmak istiyorum. İçinde çok güzel droplar var gözüküyor. Asiimov geldi. Asiimov'un iyisi gelirse güzel para edebilir. Asiimov, aa, yirmi dört dolarlık çok kötü bir Asiimov geldi ya. Asiimov bayağı kötü geldi. Şuna baksana. Hangisi geldi? Battle Security geldi. Şunların şansları da yani buna yakın. Bundan daha açmayacağım. Bu kasadan daha açmayacağım. Bir kere çıkaramadım ondan. Şansını kaybetti. Hangi kasadan açalım? Ha, şu Red Alert'tan da açabiliriz. yirmi yedi dolarlık bir kasa bu da. Ee, içindeki itemleri çıkma olasılıklarını görüyorsunuz. Bundan da açalım şöyle bir. Bundan da üçlü bir şekilde göndereceğim. Empress geldi de kurtarmaz herhalde bizi ya. Ne? yüz yirmi üç dolarlık Star Trek minimal peri geldi. yüz kırk iki dolar aldık buradan. seksen bir dolara güzel. Bir tane daha açacağım. Yok, güzel değil. Şu para etmiyorsa diğerleri güzel değil. Ee, bu yirmi beş dolar para etmiyor denilebilir. Bir tane daha açacağım. Yok abi, güzel bir şey çıkaramadık bu kasadan. Kaç dolar? yirmi beş dolar. Vallahi bayağı kötü çıktı. Bayağı kötü geldi droplar. Şurada aşağı doğru geldiğim zaman Hangi kasadan? Flip Knife mesela yüz otuz beş dolarlık bir kasa var burada. İçinden Flip Knife'lar çıkıyor. Hatta bunlar da çıkabiliyor. Bayağı yüksek şansları. E, kaç dolarlık kasa? yüz otuz beş dolarlık kasa. yüz otuz beş dolarlık bir kasadan. Bari bir tane açalım. Deneyelim. Ama en azından bir bıçak çıkarmış olalım ki bu çok kötü geldi. Bu bayağı kötü geldi. yüz otuz beş dolara bir seksen beş. Bayağı bayağı kötü oldu bu. Ee, burada ee, bakalım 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 hangi kasalardan var ya. Complete kasasında mesela şeyden açtık. Kasa savaşında açtık. Bir şey çıkaramadık. Düzgün bir şeyler hiçbir zaman çıkaramadık. Deneyelim. Burada açalım peki. Burada elli dolar şeklinde açıyorum. beş olarak açtım. Ha, burada bir şeyler geldi. Nightmare geldi. Mesela kaç dolar geldi? yirmi dokuz dolar geldi. Kaç dolar vermiştik? elli dolar vermiştik. Yine kurtarmıyor. Herhalde şans. Bugün bayağı şanslı ilerliyorum zaten. Genel olarak. Kaç dolar? yirmi dolar geldi. Harbiden mi? Hiçbir şey vermeyecek misin bana? Yok, bayağı kötü geldi droplar ya. Kaç dolar? otuz, otuz beş dolar. Şöyle aşağı gelip, aa, vallahi o benim vallahi moralim biraz bozdu diyebilirim ama şurada Wild Jungle kasası var mesela. on dört dolarlık bir kasa yetmiş dolara. Bundan açabilirim. Açayım. Camelon yok, bunlar para etmiyor. Bu ediyor olabilir birazcık para. Ee, şunun et, ne kadar ediyor? Yok, dört altmış altı etmiyormuş. yirmi üç sıfır iki yetmiş dolar vermiştik. Hiçbir şey alamadık. Bayağı kötü geldi. Bir tane daha açıyorum. Önceki videoda çok güzel droplar çıkardık. İki tane üst üste Emerald Jormungandr çıkardık ama herhalde bu sefer şansımız yaver gitmeyecek gibi gözüküyor. Aynen öyle. Hiçbir şey gelmiyor. Bundan bir tane daha açmayacağım. Zaten bakiyeyi de bitirdim neredeyse. Hiçbir şey çıkaramadım. Hoşuma gitmedi bu durum. Ee, full buy demiş mesela, bu kasadan kaç tane açabiliyorum? üç tane açamıyorum. iki tane açabiliyorum. Açalım. Revolver Fade para etmiyor. Bu da para etmiyor. Yani şunların şans oranlarına e, baktığımız zaman Revolver Fade'in çıkma oranı bir nokta yedi. Tamam, bunu aldık. Güzel. Glock Elmas Şeker'inki yüzde altı ama yüzde ya bu oranlarla çok düşük fiyatlı itemler var içinde. Ama çok güzel fiyatlı itemler de var. Yani şu yani dört yüz elli dolarlık e, bıçak oran, oran olarak baktığım zaman Ontaj'ın falan sıfır nokta on beş oranının olması e, kırk beş dolarlık kasa için yani olabilir, idare eder bir oran olarak gözüküyor. E, şu anda bir tane daha açabiliyoruz zaten. Bir tane daha açayım bu kasadan. O. Aha.
Ama on, on taşı bizi kurtarmayacak. Çünkü iki yüz dokuz dolar bizi kurtaracak bir rakam değil. Ya bunu upgrade'e götürürsem eğer, burada buradan alıp şöyle şuraya ben, e, ne yazsam, kaç dolara atmam gerekiyor bunu benim? dört yüz dolara bir atsam, şöyle dört yüz dolara bir atsam bunu, price'i yükseğe göre şey yap. Şu Factory'ne Fennec Fox'a yüzde elli dokuz şansla, ee, şu elimde bakayım ne kadar kasabiliyorum. iki nokta kırk dört var. Valla şöyle yüzde elli dokuz yine bir şey değişmedi çok fazla. Basıyorum. Ulan yine yaktım ya. Kaç oldu? iki yüz altmış üç puan skorum verdi ama ya abi kaçtır yakıyorum benim çekiliş ya, bu benim yükseltmelerde hiç şansım yaver gitmiyor bu aralar. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu, e, gelip siz de kasa açmak isterseniz, benim bugün şansım yoktu ama dün çok güzel itemler çıkardık. Yine upgrade'de bir şey yaptık. Yakmıştık bir tane güzel itemimiz, büyük ve pahalı bir itemimiz, dört yüz dolarlık bir, e, Deagle'ı. Burada giveaway kısmına gelip aykuri'yi yazıp gelip burada çekilişe katılabilirsiniz. E, veya direkt açıklamada ve sabit yorumlara koyacağım ben, e, çekiliş linkini. Çekiliş linkine gidip direkt katılabilirsiniz çekilişe. Burada dediği şartları yerine getirdiğiniz zaman katılmış oluyorsunuz. beş kişi, beş kişi de olduğu zaman otomatik olarak çekiliş başlıyor, çekiliyor ve, e, kazananın hesabına tanımlanıyor. Haberiniz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.